Mobil Oyun T V'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Sea Battle iki oynuyoruz. Kendisi gerçekten eğlenceli bir yapım, bir strateji savaş oyunu ve klasik bir Amiral Battı oyununu mobil platformlara taşımış diyebilirim. Gerçekten e, başarılı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Şimdi genel anlamda özelliklerinden bahsedeyim. Sonrasında sizlerle beraber e, savaş alanına giriş yapacağız. E, oyunu multiplayer olarak oynayabiliyorsunuz. İsterseniz aynı cihaz üzerinden iki kişi, isterseniz e, farklı cihazlardan yabancı insanlarla da oynayabiliyorsunuz ki şöyle bir durum var. E, oyun hem Android'de hem de iOS'ta bulunduğu için e, yani iki farklı platform arası da savaşlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Hani siz Android bir cihazdan oynarken karşıdaki oyuncu iOS bir e, cihazdan sizinle savaşabiliyor. Böyle de bir e, durum söz konusu. Bu yüzden hani oyuncu bulma konusunda da birazcık rahat. Fakat biz sizlerle birlikte bugün e, bota karşı, yani bilgisayara karşı bir mücadele gerçekleştireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Oyunda iki mod var. Advanced ve Classic mod. Biz Advanced modda normal zorluk seviyesinde oynayalım bakalım. Evet, görüyorsunuz, e, klasik bir Amiral Battı oyunu demiştim size ki bu ikinci oyun, e, bir de Sea Battle bir diye bir oyun var. E, hani birincisini oynamadım ama ikincisini gerçekten oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. İsterseniz otomatik olarak yerleştirme yapabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Otomatik yerleştirme sistemi var veyahut da işte otomatik yerleştirip siz istemediğiniz yerleri düzeltebilirsiniz. E, ben şu konumu biraz sevdiğim gibi, fena durmuyor. Şöyle yapsam sanki iyi gibi gözüküyor. Aynen bu şekilde birazcık daha iyi gibi. E, bu arada şöyle bir durum var. Şimdi buradan geçiyoruz ve e, kazandığımız paralarla hava desteği, e, yerden e, hava savunması veyahut da denizaltı, sonar sistemi gibi farklı farklı şeyler satın alıyoruz. Mesela gördüğünüz gibi fighter var. Farklı farklı işte torpil, e, daha doğrusu torpido uçakları var. Onun haricinde atom bombası atan, nükleer bombalar atan uçaklar, e, bombardıman uçakları, bir sürü farklı uçak çeşidi var. Şimdi paramızın yettiğince sizlerle bir şey alalım. E, atom bombasını almak istemiyorum çünkü çok fazla paramı yiyor. O yüzden iki tane fighter alacağım. Bir tane, hatta bir saniye şu e, torpidoyu nasıl koysam şöyle koyalım. Torpidoları şu şekilde koyalım. Bunlar denizaltıları vurmak için. Şuradan iki tane de şu uçaktan alalım. Birazcık şu yer savunmasını almak istiyorum. Çünkü uçak saldırıları oldukça fazla gerçekleşiyor oyunda. Şöyle üç tane de savunma aldık. Ee, onun haricinde şuralara mayınlar koysam olur mu acaba? Mayın, hadi iki üç tane mayın koyalım. Herhangi bir denizaltı saldırısına karşı önlem almış oluruz.
Birazcık daha param var hala. Ona ne alabilirim? Uçak alamıyorum. Gördüğünüz üzere uçak limitim doldu sanırım. Sonar alabilirim. Sonar alalım bir tane. Hadi bir tane de denizaltı <laughs> alalım bakalım. Ve savaş alanına giriş yapalım. Evet. E, Kaptan Droid'e karşı savaşıyoruz. Şimdi ilk sıra bizde. E, onun alanına doğru bir bomba atışı yapacağız. Şöyle şurayla başlayalım bakalım derken, evet, gördüğünüz gibi tekli gemilerinden birini, küçük gemilerinden birini vurmayı başardım. Güzel bir başlangıç oldu diyebilirim. Şöyle bir de şuraya bir atalım. Bir tane daha vurdum ve gördüğünüz gibi kırmızı bir X işareti çıktı. Ee, bu demek oluyor ki gemiye bu eksende ya da şu eksende. Ben şansımı dikey olarak deneyeceğim derken başarılı oldum. Ee, fakat galiba bir kruvazör gemisi olsa gerek. Büyük bir gemi. Aynen gördüğünüz üzere büyük bir gemiyi indirdik. Gayet güzel. Yalnız sıra hiç ona geçmedi. Başlangıcı bayağı iyi yaptık derken boşa bir salladık bombamızı. Ee, şimdi burada vurduk. İki gemiyi indirdik. Şuraya bir sallayalım bakalım. Burada da yok. Uçak geliyor fakat savunmamız var derken uçak en üstten gelmiş. Neyse ki yanlış atış yaptı. Gördüğünüz gibi e, gemimin bu tarafta olduğunu zannedip bu tarafa doğru bir atış gerçekleştirdi. Fakat bu sefer doğru tahmin yaptı diyebilirim. Gördüğünüz üzere gemimi havaya uçurdu. Evet, hava savunma sistemimiz uçağı da düşürdü gördüğünüz üzere. Şuraya bir atış yapalım bakalım. Orada boş çıktı. O da boşa salladı. Güzel, bir tane daha vurdum. Ama sanırım yataymış gördüğünüz üzere. Şurada mı? Aynen. O zaman öbürü de burada. Gördüğünüz gibi bir gemisini daha havaya uçurmayı başardık rakibin. Şimdi sıra tekrar bizde. Her e, başarılı atış yaptığınızda sıra sizde kalıyor. Oo evet, sonarı attı ve e, bu büyük geminin ön uç kısmının gördü. Evet, sanırım patlatacak ama sonarı kullandığı için şimdi şey yaptı derken şu anda gördüğünüz üzere en büyük gemimi uçuracak derken evet, yanlış bir atış yaptı <laughs> gördüğünüz üzere. Acaba bir uçak saldırısı yapsam mı derken gitti gitti. Koca gemi gitti ya. Evet. <laughs> Koca gemi gitti. Ben oraya bir saldırı yapayım veyahut da sonarımı kullansam da olabilir. Sonarı şurada kullanmak istiyorum. Var mı bir şey? Şurada bir şeyler var. Şuraya hemen bombamızı sallayalım bakalım. Şöyle. Evet, tamamdır. Orada birini havaya uçurduk. Ee, bir torpido mu yollasam diyeceğim de şöyle ben bir bombardıman uçağı yollayayım şuraya doğru. Yüksek ihtimalle hava savunması var ama ki yokmuş. Evet, gayet güzel. Hava savunması yokmuş.
Of, tamamdır. Gayet güzel. Orayı da bombaladık. Gördüğünüz üzere hem, e, büyük bir kısmı açmış olduk hem de aradan bir gemi çıkarmış olduk. Bir hava saldırısı daha gerçekleştirsem olabilir. Şöyle bir fighter yolluyorum şuraya doğru. Dikey eksende saldırı gerçekleştirmek adına. Hava savunması var mı? Derken hava savunması varmış. Evet. Bu uçak saldırım ne yazık ki başarısız oldu. Fakat bizim de hava savunmamız var gördüğünüz üzere. Tamamdır. Ben oraya bir saldırı daha gerçekleştirebilirim şu anda. Derken yanlışlıkla oraya gerçekleştirdik ya. Of, evet. Yanlışlıkla oraya yaptık derken yanlışlıkla bir gemi bulduk. Onu da hemen <laughs> uçuralım bakalım. Evet. En büyük gemisini havaya uçurduk. Ee, madem öyle oldu, şurası boş olsa gerek. Şu anda hava savunmasını iptal ettiğimiz için şuraya bir saldırı yapalım bakalım. Var mı orada bir şey? Evet, gayet güzel. İki gemi çıkardık. Bir taşla iki kuş vurmayı başardık arkadaşlar. Şöyle şuraya bir atalım bakalım. Yok. Demek ki sadece küçük gemileri kaldı onun da. Şu tekli bölgelere atıyorum ama bir şey göremedim. Hava savunmamız var mı orada? Ah be, evet. Ah. İki gemimiz birden gitti. Ee, ben oraya ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Torpido atsam nasıl olur acaba? Fakat torpidoyu niye o eksende attı derken, evet, bizim başlangıçta seçtiğimiz eksenlere sallıyor torpidoyu. Ee, hadi birini daha salla bakalım, belki çıkar. Oraya bir bak bakalım, küçük bir şey var mı? Torpido gitti fakat önüne hiçbir şey gelmedi gördüğünüz üzere. Şuraya bir salla bakalım. Yok, boş. Ee, dayı şuraya bir atış yap. Orası da boş. <laughs> Evet, son küçük gemileri kaldı anladığım kadarıyla. Benim hala sağlam gemim var. Oldukça fazla sağlam gemim var, görüyorsunuz. Evet, küçük gemilerden birini de havaya uçurduk. Şunu da bir vuralım bakalım. Orada bir boşluk kaldı. Aklımda soru işareti kalmasın. Evet, oradan bir gemimi buldu yalnız. Derken uç kısımlarını patlattı yalnızca. Fakat şimdi herhalde uçurdu onu. Aynen. Tam da düşündüğüm gibi uçurdu. Şuraya bir bakalım. Burası da boş. Evet, orada birini daha buldu ve havaya uçurdu. <laughs> Şuraya bakalım. Burası da boş. Ya son dört karesi kaldı onun. üç kaldı. Yok pardon, dört kalmış yine. dört tane var. Son gemileri şunlardan birinde. üç tanesinden birinde bir gemi var. Şöyle bakalım. Burada boş. <laughs> Allah Allah, evet. Son bir kare kaldı. Sanırım son gemisi burada artık. Onu da patlatıyoruz derken gördüğünüz üzere onu da havaya uçurduk. Evet, gördüğünüz gibi oyunu kazandık. Ee, gayet güzel de bir para kazandık. Hani diğer oyunlarda, e, daha fazla ekipman alabiliriz. Onun haricinde rütbe de atlama sistemi var oyunda. Şöyle size onu da göstereyim. E, şuradan bir çık bakalım dayı. Çık çık çık, quit. Oyundan bir çıkalım, size rütbe sistemini de göstereyim. Oyuna girdiğiniz zaman bir karakter oluşturuyorsunuz ve e, her oyun sonrası size experience pointler kazandırarak e, rütbe atlamanızı sağlayan bir sistem var oyunun. E, programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse kendisi gerçekten e, çok başarılı bir oyun. E, zaman geçirmek için oynayabileceğiniz e, yegane yapımlardan birisi ki böyle Amiral Battı tarzında oyunları da e, seviyorsanız kesinlikle deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun T V'de bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.